Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Burcu Özberk ve İlhan Şen'in en güzel karelerini sizler için hazırladık. Burcu Özberk ve İlhan Şen çifti Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra ve Ozan karakterlerine hayat veriyorlar. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Ve biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.